Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli gençler, adak normalde bir kişinin sorumlu olmadığı halde farz veya vacip türünden bir ibadeti Allah'a söz vererek kendisini borçlu kılmasıdır. Adanan şey farz veya vacip türünden olmalı. Mesela namaz kılmak, oruç tutmak, sadaka vermek, kurban kesmek adak için geçerlidir. Adak meselesini daha iyi anlamamız için iki kısımda incelersek, örneğin dünyevi menfaatler elde etmek için şarta bağlanmış adaklar. Yani oğlum askerden gelirse kurban keseceğim ya da falanca hastalığından iyileşirse, ameliyattan çıkarsa, işte oğlum sağ salim dünyaya gelirse şeklindeki adaklar şarta bağlanmıştır. Bununla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Adaklar Allah'ın takdir ettiği şeyi ne ileri ne geri bırakır. Sadece cimrinin malından eksiltmiş olur. Bu hadise binaen İmam-ı Şafii, Ahmet bin Hanbel gibi bazı alimler adak adamayı, şarta bağlı olarak adak adamayı mekruh kabul etmişlerdir. Ne yazık ki böyle bir algı var. Yani işte bazı güzel şeylerin olması adağa bağlanma meselesi. Halbuki adakla hiçbir ilgisi yok. Kişi sadece adağı kendisine borçlu kılmış olur. Yani etraftan sık sık adak adamayı alışkanlık haline getirip bunu yerine getirmeyen insanlar var. 3-4 tane kurban borcu olanlar var. Örneğin bir tanesi geldi, diyor ki ben diyor büyük baş adadım, durumum yok. Maddi durumumdan dolayı küçük baş kessem olur mu? Hayır, olmaz. Adak meselesi önemli bir mesele. Büyük baş adadıysan o senin borcundur. Büyük baş kesmen gerekiyor. Diğer bir adak türü de hiçbir dünya menfaati beklemeden değerli arkadaşlar, sadece Allah rızası için, ona şükretmek için şöyle açıklarsak, mesela bir kişinin oğlu oldu ya da oğlu askerden geldi ya da mutlu olacağı bir haberi aldı. Bunun üzerine dedi ki ya Rabbim o sevinçle senin rızan için kurban keseceğim. Kendi adakta bulundu. Bu adak da herhangi bir şart olmadığı için bu adakta herhangi bir sakınca yoktur. Bir de adak meselesine değinmişken değerli arkadaşlar, adak etinden kişinin kendisi, eşi, annesi, babası, çocukları, dedesi, ninesi, torunları yiyemez. Eğer yerlerse Yediği miktar kadar bir fakire sadaka verir. Peki adak kurbanı düğünde ya da toplantılarda yenir mi? Yenemez. Çünkü biraz önce saydığımız kişiler ya da özellikle zenginler bu toplantılara katılabileceği için adak etleri bu yerlerde yenmez. Son olarak belirli bir kuruma ya da fakire adak adayan kimse başka bir fakire ya da başka bir kuruma o adağı verebilir mi? Verebilir. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.